Bir bir biri birilerini illa sikmek mi lazım? Götümüz çok tavan yaptı, indirmek mi lazım? Bir bir biri birilerini illa sikmek mi lazım? Götümüz çok tavan yaptı, indirmek mi lazım? Gel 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 bili bili bili, bura değil ki yokma taş devri. Domalmaya sakın yentilme, sikerim acımam seni. Gel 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 bili bili bili, bura değil ki yokma taş devri. Domalmaya sakın yentilme, sikerim acımam seni.
Lan bu varoşlarda kalmış aç köpekler ordusu. Şimdi herkes dikkat etsin, itiraflar diz boyu. Yap bir manita kaşardan, ortamında koluna taç. Sıfatını sikeyim, kerhanenin bekçisi. Kulaklıkta yaptığın o çakma rapini sikmeyeyim. Öküzlere yalattığın o kıllı götünü sikmeyeyim. Akıllı ol birazcık ve amına kodum MC'si. Piyasa boş değil ve ben de dolduran bir 45'im. Ey sayın ahali, siz de buraya bir bakın. Siktiğim bu itlerin leşini kaldırın. Etrafta bok koktu, tek kişiyle orduyum. Korku varsa götle gel, babamdan örnek al koçum. Ben sahnedeyken vokalim olur göt veren. Kral sizsiniz eğer, sikime dom olur ordunuz. Top tüfekle değilim ama raplerimle bombayım. Tayfan da bunun har mı gerizekalı ordusu. İstiyorsan andırın da amına koyalım arkadaş. Arabeskte ezik kaldın, çakma rapine mendil aç. Bana sövüp gülenlere kocaman bir aferin. Rap küfürle olmaz ancak, kusura bakmayın canım. Free beat'te takılın oğlum, DJ sizin neyinize. Kankalarıma gidip bir diss için yalvarmayın. En saçma beatle bile coştururum herkesi. Takke düştü kel göründü, yenti götüne sik göründü. Hop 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 hop, eller havaya, koko koko kop kop. Parti başlıyor yenti yavşa, gel hadi ortaya bir misket oynayalım mı? Herkes duysun arkadaşlar, bu gavatın kendisi. Lan bu tipini siktiğim angutun ta kendisi. Abazalıktan nasır tutmuş, ellerini götüne sok. Yarak görmeyen bir adama söyleyecek lafım yok. Evet arkadaşlar, bu kadar eğlence yeter. Ve şimdi ne yapıyoruz? Son kez eller havaya diyoruz ve son kez nakarat.
Bir bir biri birilerini illa sikmek mi lazım? Götümüz çok tavan yaptı, indirmek mi lazım? Bir bir biri birilerini illa sikmek mi lazım? Götümüz çok tavan yaptı, indirmek mi lazım? Gel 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 bili bili bili, bura değil ki yokma taş devri. Domalmaya sakın yentilme, sikerim acımam seni. Gel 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 bili bili bili, bura değil ki yokma taş devri. Domalmaya sakın yentilme, sikerim acımam seni.
İyi akşamlar. Biliyorsun bizler küfüre karşı insanlarız. Kesinlikle küfür olmuyor. Özellikle odamızda bayanlar olunca küfür etmiyoruz.
Küfür edeceğim moruk. Vallahi edeceğim, billahi edeceğim. Suratını sikeyim senin. Yerini sikeyim. Ölmüşünün amına koyayım senin. Gözünü götünü sikeyim senin. Evladını götünden sikeyim. Ölmüşünü mezarda sikeyim. Çocuğunu sikeyim. Karını sikeyim. Ha, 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 ha. Ananızın amına sizin var ya, çakmağı vurdum mu? Bu çakmak bir yere, am bir yere. Beğenmeyenin amına koyayım. Nalet olsun ya. Ben sana ne diyeyim? Bu böyle kaderin talihini sikeyim. Orospu çocuğu. Senin babanın ruhunu sikeyim. Olsun arkadaşlar. Olsun. Sermaye onun. Kendi götünü kendisi taşıyor. İstediği gibi de kullanabilir. Onun ben anasının amına tabak tepsisini kökünden sokayım. Amına dolmalık biber atayım. Pasif derken sen kime ne arkadaşlar? Ha? Erkeklerden mi bayanlardan mı hoşlanıyorsun? Ha? Yani ben anlamıyorum pek bu yazılardan. Her ikisinden de vay aç gözlü orospu çocuğu vay. Vay amını götünü siktiğim vay. Hem erkek hem göt. Hem amdan hem götten. Vay babanın avradını sikeyim senin. Seni doğuran babanın kulağını sikeyim ben. Amına koyduğumun topu seni. Çık git lan buradan. Odada genç ahlaklı çocuklar var. Çık! Amına kodumun terbiyesiz ibnesi seni. Boynuzlu orospu çocuğu seni. Çık! Hem erkekten hem kadından. Bak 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 bak. Ya götünü siktir ya göt sik. Orospu çocuğu. Ha ben sana ne diyeyim? İkisini birden içine sıçtık. Kafamız allak bullak etti. Suratını sikeyim senin. Yerini sikeyim. Ölmüşünün amına koyayım senin. Gözünü götünü sikeyim senin. Evladını götünden sikeyim. Ölmüşünü mezarda sikeyim. Çocuğunu sikeyim. Karını sikeyim. Ha, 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 ha. Ananızın amına sizin var ya, çakmağı vurdum mu? Bu çakmak bir yere, am bir yere. Beğenmeyenin amına koyayım. Nalet olsun ya. Ben sana ne diyeyim? Bu böyle kaderin talihini sikeyim. Orospu çocuğu. Senin babanın ruhunu sikeyim. İyidir moruk, ne olsun, küfür ediyoruz gene ya. Allah'ya kurban be. Millet avrattan korkar sen. Açtın yengenin yanında. Ha? Amına koydumun kamyon tekeri seni. Ananın amına yırtık lastik atayım senin boynuna geçsin. Orospu çocuğu militan seni.
Amını siktimin teröristi. Hangi otobüsle Alanya'ya gittin lan sen? He? Anana böyle postacı kılığında gideyim. Oğlundan mektup var diyeyim. Leli leli gel he. Amına koydumun cazısı seni diyeyim. Onu da kurt gibi ısırıp kaçayım. Amına koydumun çocuğu seni. Orospu çocuğu seni. Ekmeğini yediğin ülkeye bomba atarsın ha. Değil misin? O zaman pardon. Pardon keke. Vallahi bak burada PKK'lileri sevmiyoruz ha.
DJ Volkan Productions.
Ama yine de ben senin o karının dıllığına pıttığına yumruğu kodum mamına koyayım. Ha?
DJ Volkan Productions.
Karının dıllığına pıttığına, karının dıllığına pıttığına, karının dıllığına pıttığına, yumruğu kodum, yumruğu kodum, yumruğu kodum, yumruğu kodum, yumruğu kodum, kodum mamına koyayım. Allah'ya kurban be, millet avrattan korkar sen, açtın yengenin yanında. Ama yine de ben senin o karının dıllığına pıttığına yumruğu kodum mamına koyayım. Ha?
DJ Volkan Productions.
Give them a foot, give them a heart. Everybody start dance like them a bad man, bad man, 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 man. Them a bad man, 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 man. Them a bad man, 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 man. Start dance like them a bad man. Give them a foot, give them a heart. Everybody start dance like them a bad man. Give them a foot, give them a heart. Everybody start dance like them a bad man. Give them a foot, give them a heart. Everybody start dance like them a bad man. Give them a foot, give them a heart. Everybody start dance like them a bad man. Bad man, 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 man. Them a bad man, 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 man. Them a bad man, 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 man.